Ay, yağmur da amma bastırdı. Her taraf su olmuş. Ne taraftan geçsem ki? Şöyle şu taraflardan yavaş yavaş geçeyim.
<laughs>
<gasps> Ne yapıyorsun? Hayır, en sevdiğim elbisem. Çamur içinde oldum. Kim yaptı bunu? Göstereceğim sana. Of ya, sırılsıklam oldum. Eve gideyim de hemen bir duş alayım. Hah, geçeyim şöyle. Bu ne bir duşta kim var? Kız bebek çabuk çık.
Aynen ne oldu senin tipine? Şaftın kaymış.
Çık çık çık, duşakabin benim artık. Bitti duş.
Ya daha yeni duşa girmiştim ya. Neyse giy hadi giy. Hava bayağı yağmurlu.
Evet evet, geç kapıyı da kapat. Oh be, sonunda duş alabileceğim. Oh, duş gibisi yok valla. Bir de elbiselerimi de yıkayayım da duşakabinde. Hadi be, temizlen artık. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle ipek gibi saçlarım. Oh be, sonunda mis gibi oluyorum. Oh, yaşasın, duş almak çok güzel. Oh be, sonunda mis gibi oldum. Ay duşakabini de kapayım da. Bu ne be? Tavan delinmiş. Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Tavan niye delik? Ay en iyisi ustayı çağırayım ya. Şimdi daha da berbat ederim. Bakayım şu yukarıdan. Buranın yukarısı yok mu? Bu ne be? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Allah Allah. Kız bebek Sonic evden mi çıktı? Manyak buraya kamera takmış. Niye eve kamera takmışsa merdiven çıkışına. Kim o? Kim o? Kim o?
Beyci abla bu ne? Bu bizim evimizi dinliyorlar.
Ne, bizim evimizi mi dinliyorlar?
Hayır ya Berca, yağmur çok yağıyor da çok ıslandık. Burada konuşuyorduk sadece.
Ha, ya kız bebek Sonic ne yalan yulan şeyler söylüyorsun.
Berca senin burada çatın var ya, onun altına sığındık.
Yok manna Beyci abla kiki kiki gülüyorlardı. Bir şey izliyorlardı. Tam da şurada.
Kız bebek Sonic geç içeri ya. Vallahi hiç günümde değilim. Bir tane adam geçti zaten.
Çatıya sığındık.
Ipıslak etti beni. Çamur içinde geldim eve. Görmedin mi? Günüm çok iğrenç geçti.
He gördüm gördüm tamam Beyci abla sorun yok.
Ben eve geçeyim en iyisi. Size de iyi günler. Gel kız bebek Sonic geçelim içeriye, boş ver. Bak ya yine güldüler. Neyse geç geç. Oturalım biraz bir çay kahve içelim. Ha bir de kız bebek Sonic sen bu eve niye kamera taktın? Bak şurada da var. Bu kameraları niye taktın?
No ben takmadım. Ne kamerası? Saçmalama ben kamera mamera takmadım.
He kız bebek Sonic he. Sen var ya iyi yalan alışmışsın he.
Ya Beyci abla sen bana inanmıyor musun? İnanma sen inanma. Bir daha da seninle konuşmuyorum.
<laughs> Bir de kendini nasıl haklı çıkarıyor ya. Ben bir daha duşa gireceğim kız bebek Sonic. Bu sefer üstümü değişeyim de. Heh, üstümü değişip duşa gireyim. Tam temizleneyim. Oldu gideyim de. Kız bebek Sonic ne oldu?
Tırnağım kırıldı.
Tamam git kes tırnağın kırıldıysa.
Hayır. Yaptırmıştım. Oje sürdürtmüştüm pembe pembe kırıldı işte. Senin Yüzünden.
Kız bebek Sonic zaten bak güzelce duş alamadım. Üstüm başım çamur oldu bugün. Bir de senin bu ağlamanı çekemem, ağlamanı zırlamanı.
Git ben duş alacağım. Ya da dışarı çıkayım da aman yiyeyim.
Karar ver, ne yapıyorsan yap, ben duş alacağım. Gideyim de duşumu alayım. Kız bebek Sonic bugün yine amma sinirli. Oh bıcı bıcı yaparım. Oh be mis gibi mis. Oh duş almak gibisi yok. Birazcık daha yıkanayım da şöyle tertemiz olayım. Oh mis gibi oldum. Suyu da kapatayım. Tamam. Oh be sonunda güzel bir duş alabildim. Şöyle kapıları da kapattım mı? Aa kız bebek Sonic ne yapıyor orada? Bakayım Kerem komiser bir de erkek hayranım var herhalde. Aa ne yaptı be onlar? Kız bebek Sonic onları kovalıyor. Bak ya kesin yine bir şey karıştırıyor bunlara. He. Neyse çıkayım da üstümü değişeyim, sonra da bir hava almaya kahve içmeye çıkayım. Yağmur herhalde birazdan durur. İnşallah durur ya. Aldım. Hadi bakalım arkadaşlar çıkalım da bir kahve içelim. Yağmur da durdu zaten. Kim o? Geldim geldim. Geldim. Efendim kız bebek Sonic.
Din don din don. Berca abla sana bir şey söylemem gerekiyor. Bu sefer bana inanacağına söz ver.
Ona pek söz veremem de. Kız bebek Sonic bak ne yapmışsın hep buraları niye böyle yaptın, bozdun?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Bak bak. Dur konuyu değişme. Bak bu tabletten Kerem komiserler seni izliyordu.
<laughs> Bakayım tabletten. Hani kız bebek Sonic tablet çalışmıyor bile. Bozuk bu tablet.
Ne? Çalışıyordu demin. Şarjı bitmiş şarjı. Bekle bekle ben bunu şarja takayım sonra sana göstereceğim.
Kız bebek Sonic niye böyle şeyler yapıyor anlamadım. Aa burası yine çamur. Şu taraflardan geçeyim en iyisi. Nereden geçebilirim? Heh şuradan şöyle geçtim mi? Oh be tamam. Şimdi bir kahve içeyim de yudum yudum. Enfes olur valla. Hava da gerçekten bir anda yazın ortasında niye bu kadar serinledi anlamadım yani. Heh kız bebek Sonic geldin mi?
Geldim geldim. Berca abla tableti şarja taktım. Doğsun da sonrasında izleyeceğiz.
İzleriz kız bebek Sonic izleriz. Gel kahve al bize şuradan iki tane. Aa erkek hayranım. Dur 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 hayranım dur dur kaçma. Bak ya kaçtı mı? Bakayım nereye gitti, şöyle sessiz sessiz gitsem. Allah Allah nereye kaçtı 2 saniyede? Bakayım şöyle şu taraflara. Kız bebek Sonic kahve al dedim sana.
He, alıyorum alıyorum. Aldım kahve Berca abla. Neredesin? He, kahve alabilir miyim iki tane?
<laughs> Kız bebek Sonic ya. Buraya ne olmuş be? Aa, bir sürü örümcek ağı olmuş. Erkek hayranıma bir bakayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi ben hayal görmüyorum değil mi? Şuradaydı erkek hayranım demin. Vallahi şuradaydı. Heh teşekkürler kız bebek Sonic. Bir tane dedim 10 tane kahve almışsın.
Oh, valla içim soğumuş, iyi geldi.
<laughs> Dur ben de içeyim. Oh be vallahi geldi. Gel evimizde filmimizi falan izleyelim kız bebek Sonic. Ben hayranımı gördüm de emin olamadım. Neyse gel ya aman boş ver, ben de kız bebek Sonic niye aklına uyuyorsam. Gideyim de evimde mis gibi filmimi izleyeyim. Kız bebek Sonic geliyor mu gelmiyor mu ne yapıyorsa yapsın. Hadi gel kız bebek Sonic. Heh sonunda. Bu ne?
Kız bebek Sonic, buraları da bozmuşsun hep bak. Buralar niye çıkıntılı?
Yo ben yapmadım Berca abla.
Kesin sen yapmamışsındır. Her yeri bozmuşsun işte. Neyse gel geç içeriye film izleyelim birazcık. Oo, hangisini izleyelim?
Berca ablayı izleyelim Berca.
<laughs> Ah, ah, kim o? Kim var orada? Hırsız. Bak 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 bak. Gördüm seni, kaçma gel buraya. Erkek hayranım yapıyor bunları kız bebek Sonic, gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm, sana inanmıyorsun. Onlar seni izliyor evde.
Beni mi izliyorlar? Bir dakika bir dakika. Sen kameraları bana ben takmadım dedim. Yoksa doğru mu söyledin bana?
Evet ya inanmıyorsun bana. Onlar evimizi izliyor.
Nasıl? Bu ne?
Anam bu ne, bir yer açıldı.
Aa, inanamıyorum. Bir dakika, buradaki kamera nereye gitti? Ben buradaki kamerayı kırmış mıydım? Kız bebek Sonic, sanki burada kamera vardı, gördüm. Eyvah. Ya beni duş alırken izledilerse? Çok utanırım.
Gel gel aşağı kadar in çabuk.
Dur geliyorum kız bebek Sonic. Bakayım, bismillahirrahmanirrahim. İniyorum bakayım. Ne var burada? Bu ne? Kamera odası. Bilgisayar odası. Kız bebek Sonic, sen yaptın değil mi bunları? Bunların bir şaka olduğunu söyle bana.
Yo yo yemin ederim ben yapmadım. Tak bunu bilgisayara, iyice seni çekmişler.
Tövbe tövbe. Nasıl beni çekmişler?
Vallahi seni çekmişler. İzle. Aç USB'den.
Tam çekil, açayım bakayım. Çekil çekil çabuk. Bakayım. Takıl bakayım. Yo olmuyor. Bozuk bu bakayım. Yok kız bebek Sonic açılmıyor. Olmuyor olmuyor kız bebek Sonic. Bozuk bu, bozuk.
Hayır hayır dur dur dur. USB bana ver USB.
Neyi sana vereyim?
USB USB elindekini.
He, USB'yi al, verdim. Ne yapacaksın?
Heh ya versene şu USB'yi.
<laughs> Tamam tamam. Al verdim. Şuradan kalkayım da. He. Ne yapacaksın şimdi o USB ile?
Bunu buraya takıyoruz. Şimdi laptopa giy bakayım dosyaları.
Dosyalara girdim. Root, dosyalar, makas falan var.
Not not. Not'a giy.
Root var. Bir de flash drive.
Flash drive'a giy şimdi.
Tamam. Gizli kamera database. Bu ne be?
Gizli kamera database. Giy ona giy.
Girdim. Bakayım. Heh, girdim. Database, metadata, video, web site upload.
Heh, database'e giy bakayım.
MongoDB server, Redis server. Kız büyük bunlar çok karışık. Okuyamıyorum bile, bu çok karışık. Şifreli dosya duş kayıtları. Ne? Şifreli dosya duş kayıtları mı?
Giy giy giy. Ona giy.
Video, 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 video. <gasps> Gireyim bakayım. <gasps> İnanamıyorum. Kız büyük gerçekten doğru söylüyormuşsun. Ne? Kaç tane kamera koymuşlar eve? 8 tane. Yatak odama, banyoya. Bu ne be? Cızırtı sesleri geliyor. Eyvah, umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. <gasps> Karşı evi bile görüyor. Ne?
Aman Allah'ım. Yer bile yapmışlar. Her yerde bir kamera var. 5. kamera, 6. kamera. Bak bak bak. Her tarafı izliyorlar. 8'deler. 8'de giriş çıkışı görüyor. Tamam tamam. Kız bebek Sonic bekle, sana da göstereceğim. Dur göstereceğim. Oo, her tarafa yerleştirmişler. Bütün şehre kamera koymuşlar resmen. Vay be arkadaşlar gördünüz değil mi? Kız bebek Sonic sen de bak çabuk. Al kız bebek Sonic. Ben daha fazla dayanamayacağım. Sen de izle, çabuk izle.
Ver ver USB ver USB.
Al USB ya. İnanamıyorum. Gerçekten evime gizli gizli kamera koymuşlar. Bir de izlemişler bizi bunca zaman.
Vay be vay be. Göstereceğim ben şimdi onu. Heh, nerede dosya nerede database? <gasps> Bir dakika gidiyorum. Alo. Bu ne? Abo.
Kız bebek Sonic ya. Gel de şunları bulalım artık. Nereye yer yapmış olabilirler? Ah gördüm. Kız bebek Sonic çık çık çabuk gel.
Nerede nerede?
Ah bak bak kapıyı kapadı üstüme. Gel çabuk gel gel gel. Kaçıyor kaçıyor. Gel bakayım buraya gel. Kaçma. Seni polise şikayet edeceğim. Bekle sen bekle. Göreceksin sen şimdi. Yine çamur oldum leş gibi. Göstereceğim ben size. İnsanları kamerayla izlemek neymiş göstereceğim şimdi.
Beyci abla koş, Kemal komiseri şikayet edeceğiz.
Koş kız bebek Sonic. Kerem komiseri şikayet edelim. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Eğer gördüyseniz bunları kimin yaptığını, erkek hayranım gördüm. Başka kimseye göremedim. Lütfen yorumlara kimleri gördünüz? Kimler bunu yapmış beraber? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım kız bebek Sonic, koş Kerem komisere.
Kerem komiser yok.
Nasıl Kerem komiser yok?
Yok bende yok.
Ha? Bir dakika. Yoksa bu erkeklerin içinde Kerem komiser de mi var? <gasps>
Ana olabilir.
Eyvah. Kız bebek Sonic gel. En iyisi başka bir fikir bulalım. Arkadaşlar Kerem komiser de bu işin içinde mi ya? Gerçekten çok utanç verici.
Buldum ben buldum Beyci abla, buldum buldum.
Neyi buldun, ne oldu? Aa, dansöz kız.
Merhaba dansöz kız. Ay bir dakika birazdan konuşacağım seninle. Yakalım yakalım USB yakalım.
USB'yi yakalım mı? <gasps> Dansöz kız orada dans ederken şöyle çaktırmadan kız bebek Sonic yakayım şunu şöyle.
Oldu işte. Tamam diye görüntüne gitti. Siz ne yapıyorsunuz burada, ne yaktınız? Gördüm ben bir şey yaktınız.
Yok yok. Ne yaktık? Kız bebek Sonic'in gereksiz fotoğraflarını yaktık.
He, eski sevgilimle fotoğraf temizi yaktık. Ha, tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Nasıl da kandırdık ama. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Hadi Beyci abla artık evimize gidelim. Şuraları temizledim.
Heh, tamam hadi gidelim artık. Bence USB'yi yakarak iyi yaptık arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Kimleri gördünüz? Kimler yapmış olabilir bunu? Hadi gidelim bakalım evimize.
Neyi kimler yapmış olabilir? Ben duydum ben duydum.
Sen de gitme başımdan. Gel kız bebek Sonic geçelim eve.
Söyleyin bana da.
Söylemiyoruz git ya <laughs> Allah Allah. Kız bebek Sonic gel. Manyak mıdır nedir? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum sizleri. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.